Evet, yükleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yükleniyor şu an.
Kazma.
Yanımda tabii ki de Yiğit var. Hep onunla beraber video çekiyoruz zaten.
Evet. O benim arkadaşım.
Biliyorsunuz. Aynen.
Kazımaz yazdım ama hiçbir şey çıkmadı. Brawl Stars.
Kamikaze yani. Evet kanka, çıkar yak.
Kazımaze yazdım.
Kamikaze kanka, kamikaze.
Kamikaze.
Evet. Arkadaşlar bu arada Dynamike önde. Bunda Tick kazanacak.
He. Şöyle
Aynen, Tick kazandı.
Kamikaze.
Evet. Bunda ultide tabii ki de Dynamike. Aa! Tick kazandı arkadaşlar. Arkadaşlar şaşırdım resmen. Baka kaldım. Bunda Dynamike kazanabilir. Daha çok hasar veriyor diye biliyorum. Ama Tick de kötü vermiyor yani. Tick de bayağı iyi veriyor. Tick kazandı aynen.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kızmaze'nin kanalından Tick vs Dynamike izleyeceğiz.
Arkadaşlar Yiğit de video çekiyor.
Evet, benim kanalımın adı Yiğit'in Maceraları. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Benim kanalımın adı da arkadaşlar zaten biliyorsunuz EA. Benim kanalıma da like atıp abone olmayı unutmayın.
Hem de Kızmaze'nin kanalında da like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Şu an başlıyoruz. Geçtik.
Arkadaşlar şu çıktı yanlışlıkla, özür dilerim. Bunda Tick alır arkadaşlar. Bilmiyorum da bana Tick gibi geliyor. Yok, Dynamike. Aa evet, Dynamike aldı arkadaşlar.
Bu tabii Mike alır.
Arkadaşlar bunda da Tick alır bunda arkadaşlar.
Bunu Mike alabilir.
Arkadaşlar <laughs> kesinlikle Mike alır. Arkadaşlar bunda Mike alır kesin.
Arkadaşlar burada Mike tek attı.
Arkadaşlar
Oo, Tick'in kötü.
şu an Yiğit de video çektiği için sesler karışıyor birazcık. Ondan dolayı özür dileriz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine Dynamike 600 skorla önde.
3 vuruşta kaç vuruyor? %85, bayağı iyi.
Oha! Arkadaşlar yani yuh, Dynamike. Bir şey demiyorum. Ama tabii ki de hız olarak Tick alır.
Arkadaşlar burada
Hız olarak Tick.
süper 90.
Şu an
Yes, onaylanmıştır.
ooo. Mike seni yener ya.
Aynen, bu da onaylanmıştır arkadaşlar. Berabere. Arkadaşlar Mike mı daha hızlı? Tick mi? Tick alır bence. Tick daha hızlı ya. Tick daha hızlı arkadaşlar. Ben öyle biliyorum ama Mike eşitlik. Bunu yapmıştı galiba. İlk önce kim mi varacak? Tabii ki de Mike ultisi olacak. Hangisi? He, can. Mike'ın canı daha yüksek. Mike alır.
Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurmak istiyorum.
Evet.
Yarın kedim ile videom gelecek.
Burada.
Kedimle.
Aynı zamanda benim de arkadaşlar. Ben o kadar kopya vermek istemiyorum. Yarın göreceksiniz. Bence sen de vermeyi yet.
Tamam. Arkadaşlar ben onu kabul etmiyorum. Yapmayacağım. O videoyu yapmayacağım arkadaşlar.
Hangi videoyu? Bir şey söyleyeyim. Şaka yapıyorum. He, tamam arkadaşlar. Evet.
Yok bir şey arkadaşlar. Oha. Mike gerçekten bir atışta ultisini doldurdu. Robotlarda. Tek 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 attı. Ama Mike daha hızlı doldurdu.
Arkadaşlar şu an Mike ultisiyle iyi şey yapıyor. Evet, %100 perfect.
Mükemmel.
Aferin Mike'a. Şimdi Tick'e bakalım arkadaşlar.
Tik kaç vuruyor? Oo, çok az vuruyor.
Arkadaşlar Tick belki yapar ama zaten
Arkadaşlar yarın video gelecek.
ama ne videosu bilmiyoruz.
Evet, bilmiyoruz.
Ama bir sürü video gelecek arkadaşlar tabii.
Evet.
Bayağı video gelecek.
Yağmur gibi yağacak arkadaşlar.
Aynen videolar. Öyle diyoruz da Yiğit, bir de düşünsene bir tane şey oluyormuş. Yağmur yağıyormuş tam video çekerken.
Evet.
Arkadaşlar çok kötü olur ya.
Evet ya. Evde bakamıyorum kendime zaten. Evde bakmama izin vermiyorlar.
Eşit. Ama evet kazandı. Mike alabilir belki arkadaşlar. Aynen. Mike alır.
Aynı anda arkadaşlar.
Mike rahat alır arkadaşlar. Mike mı alır? Tick mi bilemiyorum ama. Tick aldı. Arkadaşlar inanılmaz Tick aldı. Bunda bence Mike alır arkadaşlar bunda da.
Arkadaşlar bunda da Mike alır. Oo, Tick aldı.
Oha! Arkadaşlar Tick bayağı güçlüymüş bence Mike'dan galiba.
Arkadaşlar. Oo, Mike bunda net.
Oha!
Mike bunda net kazanır arkadaşlar. Mike bunda net.
Evet, ne kadar vurdu.
Yiğit sen de kendi videona baksana.
Arkadaşlar Mike az önce ne kadar vurdu? Oo, 94.
Devam ediyor arkadaşlar. Bence bilmiyorum da Mike alabilir Mike.
Tick kazandı. Ya da ultisi arkadaşlar.
Mike alabilir gibi geldi bana. Ama tam bir kararım yok arkadaşlar. Tick de alabilir. Tick de kötü bir karakter değil. Bence güzel bir karakter.
Evet, ben Mike'dan
Arkadaşlar Tick alacak bunu bence. Arkadaşlar şaka gibi. Arkadaşlar şaka gibi. Arkadaşlar şaka gibi ya. Tick aldı. Ultisiyle tabii ki de Mike. Abi tabii ki de Mike yani ultisiyle falan. Tabii ki de Mike. Tek kelime söz etmemize gerek yok. Zaten belli oldu.
Aa, mükemmeldi Mike.
Mike ultisiyle daha iyi.
Mike mükemmeldi.
Bence bunu Tick alır. Arkadaşlar bunu Tick alabilir. Tick alabilir. Bilmiyorum. Ama Mike da bu konuda iyi.
Mükemmel. Bayağı fazla
Tick aldı arkadaşlar iyi. 2 fark 2.
67 bayağı güçlü. Tick yani bayağı iyi bir karakter.
Dynamike aldı. Bunda bence Mike alabilir arkadaşlar.
Mükemmel. Aa, burada Tick kazanıyor arkadaşlar.
Dedim. Arkadaşlar kazananla bir Bo savaşacak. Onu da ikinci partta göreceksiniz arkadaşlar.
Evet.
İkinci partta şimdi yayınlayacağım. Bu videodan sonra yayınlayacağım.
Evet. Ben de bu videodan sonra yayınlayacağım. Bu ile. Burada Mike kesinlikle alır ya.
Bo ile yapacağız bu arada.
2 ile imkansız yenmesi ya.
Ama bence Bo ile yapmayalım. Bir tane atıcı olsun. O yüzden Sprout. Tick maalesef yenildi arkadaşlar. 10'a 4. Mike kazandı. Evet.
Ona 4 mü?
Bay bay arkadaşlar. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ona 4 mü?